Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin neferin. Yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin. Hala korku saluyorsun zalimlere, korkuyor kalanlar korkudurlar. Destekliyorsun işçiler, memurlar. Hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay dolandı, ay deli gönlüm, ölüm şaşırdı menzilini. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu, al işte bir ofra vurdular dört kişi. Anamın karnında bir sancı var, taşı göğüslerinin alt yerinde. Doğu, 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 doğu. Doğu Yusuf, doğu Yusuf, doğu Yusuf. Kanıyla gel, revanla gel, sıkıntıyla gel. Barikatlar yıktı geçti peh, şu dağları deldi geçti. Kim, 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 kim? Kim olacak Yusuf, Yusuf? Zaman akar, zaman geçer, zaman zaman içinde. Biz mapusta yatardık lodosla düşman içinde. Getirdiler, getirdiler bir it. Ayak çıplak, ak bir vintan içinde. Getirdiler, getirdiler bir it. Ayak çıplak, ak bir vintan içinde. Zaman akar, zaman geçer, zaman zaman içinde. Bir davransana daha ürmez, söz sayın, yırtmaz gel. Müzik grup yorum grup ekin.
Dağ yürümez bre oğul, yürüyecek yine sensin. Durmasana bre oğul, durduracak yine sensin. Zulüm sarmış dört yanını, açlık tutmuş bir kolunu, bir kolundan kimsesizlik. Davran sana bre oğul hey. Demiri sen pençe pençe, kömürü sen tırnak tırnak, buğdayı sen başak başak, harmanladın bre oğul hey. Harmanladın bre oğul hey. Of demekle acı bitmez, bu sömürü bu karanlık. Durmasana bre oğul, davransana bre oğul. Söyleyen Hakan Yeşilyurt, okuyan Barış Arslan.